Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben Muhammed İnce, Toronto Üniversitesi Rotman Commerce, Finance ve Ekonomi öğrencisiyim. Sizinle birlikte yeni bir analiz yapacağız. Yeni bir analiz, yeni bir heyecan. Amerika borsasına bakacağız. Amerika borsası acaba nasıl hareket ediyor? Ona bakacağız bugün. Amerikan borsasına yatırım yapılır mı? Türkiye televizyonlarına bir sürü ekonomist, sosyolog, felsefeci vesaire vesaire veyahut ilahiyatçı çıkıyor ve dünya ekonomisinden bahsediyor. Amerika'ya nasıl yatırım yapılmayacağı hakkında konuşuluyor. Amerika'ya bakacağız, Amerika borsasına bakacağız. Uzun vadeyi konuşacağız, kısa vadeyi konuşacağız. Ve şirket analizi kıvamında Amerika borsasını, Amerika şirketlerine genel olarak, yani umum olarak bakacağız. O zaman Yahoo Finance'a girip başlayalım. Başlamadan önce sadece şunu söyleyeyim. Yaptığımız yatırım danışmanlığı değil. Burada ben şirketleri araştırıyor olsam nasıl araştırdım ona bakacağız bugün sizinle birlikte. Gördüğünüz gibi Google'dayım. Yahoo.com'a giriyorum. Yahoo.com. Yahoo.com'da Finance, Yahoo Finance. Yahoo Finance'a girdik. Karşımıza haberler çıkıyor birkaç tane. Bir haberlere bir bakalım. COVID-19 knocks 39% of Canada GDP new record. Koronavirüsü hakkında haberler var. Koronavirüsü Kanada'yı nasıl etkiledi? Şimdi bu haberi ben bu sabah da gördüm. Bu birkaç saatin haberi galiba. Kanada ekonomisi yani milli hasıla %39'la düştü. Yani burada harcama yok. Biliyorsunuz milli hasıla neden oluşuyor? Şimdi ben kalemimi alayım önüme. Milli hasıla neyden oluşuyor? Biliyor musunuz arkadaşlar? Yazdım buraya kendime. Milli hasıla harcama, halkın harcaması, devletin harcaması, yatırımlar, dışarıya sattığımız ürünler ve ülkenin içine kabul ettiğimiz ürünler. Yani ithal ettiklerimiz ve ihraç ettiklerimiz. Bizim ülkemize giren mallar gayrimilli hasıladan çıkartılıyor. Çünkü onları satın almış olduk. Para onlara verildi. Fakat milli hasıla için dediğimiz şey, Türkiye için en önemli şey milli hasıla için 3 değer. Halkın harcaması, devletin harcaması ve yatırımın olması. Kanada'da halkın harcaması düşmüş. Yani bunu zaten biliyoruz. Halkın harcaması düşmüş. Devletin harcaması arttı. Devlet insanlara belirli cüzi bir miktar maaş dağıttılar. Fakat ona rağmen eğer bakın devletin harcamasına rağmen eğer milli hasıla düştüyse, gayrimilli yok milli hasıla aynen, eğer düştüyse Demek ki halk harcamıyor ve yatırım yok. Kanada'ya yatırım var mı yok mu tam ondan emin değilim. Ona girip bakmak gerekiyor. Fakat bunu emin olarak size söyleyebilirim ki halk harcama yapmıyor ve halkın harcamasının ekonomiyi nasıl ayakta tuttuğunu görüyorsunuz. %39 bir düşmeye sebep oluyor Kanada ekonomisinde. Pekala bu Amerika'yı nasıl etkiliyor? Büyük bir şekilde etkiliyor. Çünkü Amerika doları mesela değer kazanacak. Mesela bugün Amerikan doları 1.3'te Kanada dolarına kıyasla 1.3,5'a falan çıkabilir yani. 1.35'e çıkabilir, 1.37'ye falan çıkabilir bugün. Böyle hareketler bekleniyor. Amerikan dolarının artması demek, Kanada dolarının güçsüzleşmesi demek. Bu halükarda yatırım Kanada'da artıyor. Çünkü dolar düşük. O zaman yabancı buraya geliyor, parası daha değerli oluyor. Amerika'dan gelen, Avrupa'dan gelen vesaire. O zaman Amerikan borsasına bir göz atacağız şimdi. S&P 500'e bir bakalım. Bir saniye. Evet. S&P 500 bu sabah böyle bir büyüme yaşamış fakat fazla ilgilenmiyoruz. Hemen bir aylığına basıp full screen yapalım. Yani burada yaptığımız, ben şirket analizi yapsam veya Amerika borsasına baksam ne olurdu? Şimdi bu çizgiler nedir diye soracaksınız. Bu mor ortalama 150 günlük bir ortalama grafik. Bu 150 günlük bir grafik. Bu 200 günlük bir grafik. Gördüğünüz gibi 50 günde evet şurada kesişmiş zaten. Kesiştiği bütün noktalardan aynen. Ya bunun teknik analizine girmeden önce bunları zaten kapatayım, gerek yok zaten. Bunlar neden burada açık bilmiyorum. Açık bırakmışım bunları. S&P 500 4 saatlik şey aldık. Bir aylığa bakıyorum. Bakın bir aylıkta yok, bir günlük şey olmaz. 4 saatlik bir ay. Buna baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi koronavirüsünden bir düşme oluyor biliyorsunuz. Ve kendisini geri topluyor. Yani hangi noktada kendisini geri topluyor? Şöyle parmağımı koyayım şuraya. Tam evet, 6. ayın 4'ünde Amerika ekonomisi zaten kendisine geliyor. Bakın 6. ayın 4'ünde Amerika ekonomisi kendisine geliyor. Yükselip düşüyor vesaire vesaire. Sonra en son olduğu, yani şu an evet Temmuz'un 2'sinde, bakın bu çok önemli bir bilgi. Bizim Şubat ayına kıyasla Şubat'tan sonra çünkü koronavirüsü haberi çıkıyor ve Amerikan borsası çakılıyor. Yani çok da çakılmıyor fakat çakılıyor diyelim. Bu çakılmanın sebebiyle Biz Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz 5 ay kaybediyoruz. 5 ay, hatta 4 aydan sonra, pardon, 4 aydan sonra aynı noktaya geri geliyoruz. Sonra büyümeye devam ediyoruz. Şu an S&P 500 olduğu en yüksek rekor noktada. Çünkü 5 yılda şöyle alayım. Maksimum alayım aslında bir net gözüksün. Pardon, şunu şöyle yapayım. Ha. Bakın olduğu en yüksek nokta 2000'den dondu. Bir aralar işte 29'larda böyle yüksekken vesaire batıyor. Amerika'da meşhur krizler oluyor. 4 dolara düşüyor borsa. İnanamıyorum. Düşünsenize borsa 4 dolardı. Tabii bu meşhur The Break, büyük buhran İngiliz Türkçesi. Meşhur büyük buhran oluyor. 50'ler, 50'ler, 60, 70 vesaire. Bakın nasıl artıyor. Yani inanılmaz bir büyüme kat ediyor. 2000'lerde meşhur kriz. Bakın her 10 senede bir kriz oluyor dedi ki bak bam bam. Bu da 2008'lerde kriz. Aynen kısa bir süre sonra kriz oluyor. O günden bugüne büyüyoruz. Manyak bir şekilde büyüyoruz dememin sebebi dünya ekonomisini bir nevi bu temsil eder. Çünkü hepimizin cebinde bir iPhone, bir bilmem ne falan var. Bu arada Mart ayında düşen rakam 2017 ekonomisine tekabül ediyor. Yani bizim düştüğümüz, hani o borsa düştü, çakıldı dediğimiz rakam 2017'de olduğumuz rakamdı. Yani bu S&P 500'ün ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Yükselme olarak. Ekonomik hacim olarak. Çünkü hepimiz Amerikan şirketlerine bağlı olarak yaşıyoruz ve bu elimizde değil. Çünkü kapital sistemini dünyaya onların diplomatik tarzıyla anlatan Amerika olduğu için onların kapital sistemiyle yaşıyoruz. Yani Amerikan şirketleriyle gündelik hayatımız geçiyor. Ne kadar da Çin üretimi olsa da çoğu şey bunun finansı, yani parası, dizaynı veyahut işte fikri vesaire vesaire, bunların çoğu Amerika'dan geliyor direkt. Bizzat Amerikan şirketlerinden. Şimdi S&P 500'e baktığımıza göre şöyle birkaç borsaya bakalım. My Screeners. Pardon. Tarayıcılarım. Yeni bir tarayıcı oluşturmak istiyorum sadece. Amerika borsasında olsun. Büyük şirketler olmasın. Şöyle orta ile küçük arasındaki şirketler olsun. Fiyatı istediği yok. Küçük şirketler olsun aslında.
Fiyatı 10 dolardan az olsun. Tamam mı? Yok, 5 dolardan az olsun. 6000 oldu. Ne olsun biliyorsun? 1,5 dolardan az olsun. Çünkü bir şey deniyor. 1,5 dolardan az olsun. Sektörü enerji olsun. Teknoloji ve enerji. Endüstri. Çünkü bunlar yeni gelişen şeyler olduğu için bir bakalım Amerika'da bunlar nasıl. Elektronik olma, bu değil. Elektronik sektör mü eklesek bir tane? Bir bakalım ne var. Otomobil yok mu? Otomobil. Öyle araba giremiyorsun direkt. Evet. Endüstri. Evet, endüstriye de girdik şimdi. Bir sürü şirket çıktı. Ha, ben bunları bir çıkarayım ya. Şöyle daha iyi. Evet. 1500 tane şirket. 1500 tane şirket olsun, bir bakalım. Costco Shipping, Razer, TCL Elektronik, Prosegur Cash, Sharing Economy, DMCI Holding, Diversified Gas, Air New Zealand Limited, Bombardier. Aa, bu meşhur Bombardier markası mı yoksa? Bir bakalım, bunlar uçak üretiyorlar bildiğim kadarıyla. Bunu bir Google'a gireyim. Ha, bakın. Bombardier Kanada merkezi çok uluslu iş jetleri, toplu taşıma araçları ve hızlı tren setleri üretimi yapan bir firmadır. Firmanın havacılık bölümü Bombardier Aviation'ın merkezi Montreal'deyken toplu taşıma bölümü Bombardier Transportation Berlin'dedir. Toronto'nun metrolarını yapan şirket bizzat budur. Merkezinin Berlin'de olduğunu ilk defa duyuyorum zaten. Bunların hisseleri ise 41 kuruşmuş. 41 Kanada doları. 41 cent. Kanada cent diyelim. Eric Martel Nisan ayından beri koronavirüsü zamanında CEO seçiliyor. Vay. Zor bir zamanda giriyor gerçekten. Gerçekten ilk defa yani çok acayip bir zamanda devreye giren bir adam. Mart 2020'de Board of the Hydro Quebec. Önceden Quebec, Kanada'nın Quebec eyaletinin belediyesinin su tesislerinde CEO'luk yapıyormuş adam ve başkanlık yapıyormuş. Ne yaptığını bilen bir adam. Uçak üreticisi. Zaten aynı şeye bakıyoruz. Bombardier. Şimdi bunlar 30 kuruşmuş. Gerçekten ucuz bir hisse. Bunlar fiyatını arttırmak için stock split yaparlar tahminen. Yani yakın zamanda da böyle bir şey gördük. 7 hissesi olana bir hisse verirler, fiyatı çıkarırlar. Çünkü böyle bir şirketin 30 kuruşta olması biraz komik. Aslında biliyorsunuz bir şirketin borsada olmasının sebebi bunu demiştik, bir nevi para toplamasıdır. Bankadan sen para borç alsan bunun bir maksimumu var. Maksimum alabildiğin borç var. Fakat stock markette, borsada şirketini halka arz ettikten sonra herhangi bir fikir koyuyorsun ortaya ve diyorsun ki ben şunu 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 şöyle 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 yapmak istiyorum. Şirketimde böyle bir yatırım yapmak istiyorum. Bitti. Millet bunu görünce aa bu şirket büyüyecek diye para basıyor. Sen de bu parayı kullanarak zaten iş yapıyorsun. Ve yatırımcı çekiyorsun. Daha büyük yatırımcılar çekiyorsun. Böyle bir şirketin 30 kuruşta olması devlet desteklidir. Büyük yani balina yatırımcılar dediğimiz balina yatırımcıları vardır. Aslında tablosuna hiç bakmaya da gerek yok. Koronavirüsünden dolayı çok kötü bir düşüş yaşamış 1 dolarlardan. Fakat bu bir zamanlar 5 dolarmış 2013'lerde. 4,5 4 dolarmış 2018'de, sonra şimdi düşmüş. Bugün böyle bir 15 dakikalık bir video çekeyim dedim. Bombardier şirketine bakmadık ama Amerikan ekonomisine baktık. Bombardier nedir onu gördük. Bir sonraki videoda Bombardier'ı detaylı, teferruatlı bir şekilde beraber inceleyeceğiz. Esen kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.